Yaklaşık doksanlı yıllarda başladı. otuz beş yıldır devam eden bir çalışma var burada. Biz bir yetkili gördüğümüzde bu yolun akıbetini soruyoruz. Yol kadersiz diyorlar. Şu arkamızda gördüğümüz bölge aslında her şeyi anlatıyor. Bölge yol kadersiz değil, plansız. otuz beş yıldır buradaki vatandaşlar yol bekliyor. Daha geçen gün beş kişinin kaybettiğimiz bir kaza yaşandı burada. Ondan öncesinde bir, iki, bir, iki böyle sayıları az olunca infial yaratmadı, beş olunca infial yaratıyor. Sesimizi Cumhurbaşkanı'na duyurmak istiyoruz. otuz beş yıldır bitmeyen bir yol hikayesi. Cumhurbaşkanımız hiçbir işini yarım yapmadığını, verdiği sözü tuttuğunu biliyoruz. Biz sesimizi Cumhurbaşkanı'na duyurmak istiyoruz. İnşallah o el atacaktır yolumuza. Kozan Yahyalı yolu yaklaşık yüz yirmi kilometrelik bir yol. Şu an kırkıncı kilometresinde, yani üçte biri yapılmış. Bundan sonrasında ne olacağı belli değil. Geri kalan yol da eski olduğu için hiçbir korunak yok. Karayollarının hiçbir güvenliği yok. Kaza anında yerinde de gördünüz. Bariyer olsa o canlar gitmeyecekti belki. Bariyer bile yok. Sadece levha dikmeye görev edinmişler. Levhalar da dün dikildi. Kazadan sonra dikildi.
Afet Elbüken Yukarı Geçili muhtarıyım. Beş tane cenazenin olduğu köyün muhtarıyım ben. Ee, kısacası bizim siyasi bir sorunumuz yok. A partisi, B partisi söz konusu değil. Sadece bizim imkanlarımız azıcık. Şurada gördüğünüz en az şu burnuca mesela, burası bir makinenin bir günde yapabileceği bir şey. Neden? Yani bu bir günde bir makinenin yapabileceği bir virajı beş kişiyi kaybetmemiz ne kadar doğru? Şimdi onun için biz arkadaşımın da konuştuğu şeylere katılıyorum.
Bu yapılmayacak bir yol değil. Fakat mesafe alıyor. Senelerce uzadı. otuz otuz beş seneden beri bu yüz kilometre, yüz yirmi kilometre yol yapılmayacak bir yol değil.
Ee, aynı zamanda bu yolumuzun e, ticari önemi de çok büyük. Mersin Limanı'na, e, daha önce Mersin Limanı kullanılıyordu. Şimdi Adana ilçemizin Yumurtalık ilçesinde konteyner limanı yapılıyor. Yumurtalık'tan çıkıp Pozantı'dan İç Anadolu'ya gidecek bir araç e, iki buçuk saat daha fazla yol gidip daha fazla e, yakıt e, sarfiyatına neden oluyor. Bu yol o kadar önemli.
Bir makinenin ya bir saatte, iki saatte yapacakları virajlar var. Tehlike bir aracla karşından bir motosiklet gelse dahi e, iki araç birbirini geçemeyecek pozisyonda. Yani böyle bir şey Türkiye genelinde ben görmedim. Onun için bir an önce yetkili kişilerin bu işe el atıp en kısa zamanda buna bir çözüm getirmesini canı gönülden istiyorum.
E, ikametgahım Yukarı Keçili Çardak Mahallesi. Kozan'a bağlıyız. Biz bu yolda ömrümüz, babamız, dedemizin ömrü bitmiş, babamızın bitmiş, benim bitmiş, benim çocuk da çekecek buraya. Geçen yılda burada oldu kaza. Ama hani burada yetkili? Hani yetkili? Arabasına atmış lafe bilmem ne. Hani daha önce neredeydin lan? Utanmaz insanlar. Böyle görev yapılmaz. Böyle Allah rızası için yapılır. Vatandaşa kaza oldu mu gel görün, lafe çak. Daha önce çak buraya kardeşim. Neredeydin? Ama biz yarın aynı bu halk, aynı rezilliği biz çekeceğiz. Bizi bak buradaki halk bütün size sesleniyor. Muhtarlar. Gece yatmayacağız, gündüz yatmayacağız. Tepki ise tepki. Kellemizi vereceğiz. Bu yolumuz yapılacak. Git Rize'den, Çayeli'nden arabanın petelinin üstüne çekicini koy. Kayseri Boğazlayan'a gelir. Şoförsüz gelir. Bizim bura niye böyle? Elin vites kolundan gelmiyor bu tarafa. Her adımda vites değiştiriyorsun. Ha şimdi buraya gelir kaç tane kaza atlattık biz. Vatandaş bu yol artık trafik kaldırmıyor. Biz açık söylüyoruz abi, bizim hiçbir kimseden çekincemiz yok.
Biz yazdık, biz kurtardık diyorlar.
Biz, biz artık buramıza çıkmış.
Bizim halkımız kurtardı.
Benim hayatım bu yolda geçti benim.
Canlarımızı biz kurtardık hep burada. Biz de biz çıkardık.
Sene doksan altı yılından beri ben minibüs vasıta kullanıyorum bu yolda. Ben çok kazaları çektim. Bak şu, şu sırtta bir tane taksi gitmiş. Ben arabama taktım çektim ya. Adam dedi ki kardeşim sen Hızır geldin buraya dedi.
Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Bu hatunlara hakkınızı helal eder misiniz? Hakkınızı helal eder misiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani bak, bir yol açalım. Kızım.